YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Lezzet Diyarı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle puf puf kabaran, yumuşacık, lokmalık poğaça tarifi paylaşacağım. Poğaçamızın hamuru için 4 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket yaş maya, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt. Mayamız eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet yumurta akı ve unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Bu tarifimde toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Poğaçamızın hamuru oldukça yumuşak olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerini streçle kapatalım. 40 dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Şöyle elimizle hafifçe bastırarak havasını alalım. Hamuru elinize yapışmaması için çok az bir şekilde elinizi yağ batırabilirsiniz. Cevizden biraz daha büyük parçalar koparıp elimizle yuvarlayalım. Bu şekilde poğaçalarımızı tepsimize yerleştirelim. Bütün hamurumuz bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Poğaçalarımız hazır. 15 dakika tepsi mayalanmasına bırakalım. Üzerini temiz bezle kapatıp 15 dakika dinlendirelim. Üzeri için 1 adet yumurta sarısı ve 1 tatlı kaşığı pekmez ilave edelim. Bu şekilde poğaçalarınız çok daha güzel kızaracaktır.
Yumurtayı ve pekmezi sürdükten sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırında poğaçalarımızı pişirelim. Poğaçalarım pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Nar gibi. Şöyle göstermek istiyorum. Sünger gibi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.